Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir tarifle daha karşınızdayım. Sizlere tavuktan çok güzel bir tencere yemeği yapacağım. Biliyorsunuz tavuğu genelde fırında yapıyoruz, ızgarada yapıyoruz ya da kızartmasını yapıyoruz. Ben de iftarda özellikle ekmeğinizi suyuna bana bana yiyebileceğiniz çok lezzetli hafif bir tavuk yemeği tarifim var. Onu paylaşacağım sizlerle. Benim bir bütün tavuğum vardı. Tavuğumun sadece butlarını ayırdım. Daha farklı yemek yapmak için kullanacağım. Tavuğumu parçaladım. Gördüğünüz gibi kanatları. Yalnız kemiklerini atmıyoruz. Kemiklerini, etini sıyırsak bile e, kemikleri kalıyor. Çünkü kemiğin suyu yemeğe çok güzel bir lezzet veriyor. Bir bütün tavuğumu güzelce parçaladım gördüğünüz gibi. İki tane sivri biberim var, iki tane domates, bir yemek kaşığı salça. Burada sarımsağım var. Şöyle bol sarımsaklı olacak. Körim var, karabiber, kırmızı pul biber ve tuzum var. Şimdi yemeğimizin yapımına başlayabiliriz. Tenceremin altını yaktım. İçerisine şöyle takriben üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve parçaladığım kemikli tavuk etlerimi tenceremin içerisine atıyorum. Şimdi tavuklarımız güzelce suyunu bırakacak ve çekecek. Biz de bu arada domateslerimizi ve biberlerimizi doğrayacağız. Evet, tavuğumuzu ocağımıza koyduk. Tavuğumuz pişerken biz de malzemelerimizi doğrayalım. İki tane sivri biberim var, büyük sivri biber. Bu biberlerimi şöyle ince ince, yani ne çok ince ne çok kalın diyeyim, gördüğünüz gibi şöyle doğruyorum. İki tane de domatesim var. Kabuklarını soydum. Bir orta boy, bir küçük boy. Domateslerimi de şöyle yemeklik ince ince doğrayacağım. Gördüğünüz gibi tavuklarım suyunu bırakıyor yavaş yavaş. Şöyle bir karıştırıyorum. Etlerimi iri iri doğradım kuşbaşı şeklinde. Çeviriyorum ve pişmesini bekliyorum. Evet, tavuklarımız pişerken biz de bu arada yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Tencereme yine şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. İçerisine doğradığım sivri biberlerimi atıyorum. Sivri biberlerimi şöyle bir çevireceğim. Biraz kızarana kadar.
Evet, sivri biberlerimi takriben bir üç dört dakika şöyle güzelce kızarana kadar çevirdim. Şimdi içerisine sarımsaklarımı atacağım. Sarımsaklarımı çok küçük doğramanıza gerek yok. Şöyle ikiye üçe bölersek, içerisine atarsak yeterli olur. Şöyle bir dakika kadar da sarımsaklarımı çevireceğim. Yalnız yemek yaparken sarımsağı yakmamaya özen gösterin. Çünkü sarımsak yandığı zaman yemeğe çok ağır tat veriyor. Bu da hiç hoşunuza gitmeyecektir. Evet, şöyle bir dakika kadar da sarımsaklarımı çevirdim. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı e, salçam var benim. E, benim salçam domates ve biber karışık ev salçası. Siz de yarım kaşık domates, yarım kaşık biber salçası koyarak yemeğinize ekleyebilirsiniz. Evet, salçamı da çeviriyorum şöyle çiğ kokusu çıksın diye. Yalnız böyle domatesli yemekler yaparken lütfen ilk önce salçayı yemeğinize ekleyin. İlk önce domatesi ekleyip sonra salçayı katarsanız bu sefer domates su bıraktığı için salçanız kavrulmayacaktır. Ee, ilk önce salçayı katacaksınız daha lezzetli yemeğiniz olması için. Evet, salçam da kavruldu. Şimdi domateslerimi de içerisine atıyorum. Bu arada baharatlandırmasını yapalım. Şöyle içerisine bir çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar köri ve bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Tuzu siz arzu ettiğiniz miktarda azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Evet, şimdi domateslerim ölüp iyice eriyene kadar pişirmeye devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavuğum suyunu bıraktı, geri çekti. Şimdi bu kendi yağıyla beş dakika tavuğumu şöyle çevirerek kızartacağım. Evet, tavuklarımı da beş dakika şöyle kendi yağıyla biraz çevirdim. Bu arada sosum da oldu. Güzelce domateslerim ezildi. Domatesli sosumu yemeğimin içerisine döküyorum. Bu aşamada yemeğime üç su bardağı da sıcak kaynar su ekleyeceğim. Şöyle tavama dökeyim de içindekiler ziyan olmasın. Evet, yemeğimi şöyle bir karıştırıyorum. Yalnız yemeğimizi kısık ateşte pişiriyoruz. Altını açmıyoruz. Kısık ateşte ben size ne kadar kaynattığımı söyleyeceğim. Pişirdiğimi söyleyeceğim zaten.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimi yarım saat daha pişirdim ve yemeğimiz tamamlanmış oldu. Çok güzel sulu, ekmeğinizi banarak yiyebileceğiniz hafif bir tavuk yemeği. Şu tabağımızı alalım. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Sizlere pratik, kolay, lezzetli bir tencere yemeği tarifi vermek istedim. Umarım yaptığınız zaman beğenerek tüketirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Denemek isteyen arkadaşlar da şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.